Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde top açılım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. İşte Box Draw dün atamadım, bugün attım. Salı gününe kaldı. Dün yazmıştı bir tane arkadaş. Box Draw nerede lan falan diye. Arkadaşlar şimdi yetiştirebildim. Ben genellikle videoları bir gün önceden çekiyorum arkadaşlar. O yüzden hani Box Draw'ı bekleyemedim abi. Sabahın 5'inde videoyu çek de bir daha da kolay iş değil bunlar. Kalkamam o saatte. Videoyu yüklemek de kolay değil. Sadece telefonum var. Bilgisayarım olsa yine neyse ama telefondan arkadaşlar bu tür şeyler kolay değil. Telefondan edit yapıp telefondan paylaşıyorum. Yani mobilden çok da geniş kapsamlı olmuyor. O yüzden hani gecikebilir videolar, atamayabilirim bazen. Bunları hor görün. Kim için açacağım biliyorsunuz zaten. Hepsi var bende çoğu. Del Piero hatırlamıyorum var mı yok mu. Iniesta'yı da hatırlamıyorum. O yüzden bunların da gelmesini istiyorum. Diğerleri var zaten. Xabi Alonso yok. Guardiola var mı yok mu tam emin değilim. Bu kim? Van der Vaart yok. Inzaghi bu. Aynen. O olmayabilir. Aynen. Inzaghi de olmayabilir. Ama benim asıl hedefim Owen ve Gerrard arkadaşlar. Bunlar için açacağız. Hazırsanız arkadaşlar ilk topumuzu açalım. 25.000 GP anlaş dedik. Efsane gelmezse hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Gelmedi, geçelim, hiç uğraşmayalım. Aynen öyle. Hiç beklemeyelim arkadaşlar. Seri bir şekilde. Tekrar anlaş dedik. Öyle kaydı alayım da aşağı. Yine gelmedi arkadaşlar. Atlayalım hemen. Haydi bakalım. Belki bitiririz kutuyu, belli olmaz. Evet. 3. toptan efsaneyi aldık. Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Owen ya da Gerrard gelsin. Kumarımızı bitirelim ilk toptan. Owen, Gerrard. Owen, Gerrard. Kim bu? Şut çekiyor. Cruyff mü? Hayır. Kim la bu? Hiç tanıyamadım. Gerrard mı la bu? Del Piero. Hiç tanımadım ha. İyi, Del Piero geldi. İyi oldu bu. Efsane gelmesi. Ama Del Piero. Ulan Del Piero. Neyse. Aha, bir tane daha geldi. Arka arkaya geliyor lan. İyi. İkinci efsanemiz. Bakalım kim geliyor? Aa, Inzaghi geldi. Sıkıntı yok. Devam. Inzaghi'miz de geldi arkadaşlar böylelikle. İkinci toptan da Inzaghi'yi çıkardık. Güzel. Inzaghi de olmayabilirdi. İlk çıkardık onu da. Varan geldi. Vardı zaten. Mor kart yok diyebiliyorum. Haydi bakalım. Tekrardan yine gelmedi. İnşallah gelir ya. Şu Gerrard'ı denemeyi çok istiyorum ya. Vallahi billahi. Böyle bakalım, açalım arkadaşlar. Zaten büyük ihtimal kutuyu bitiririz. Sıfırlamayacağım kutuyu. Bitirene kadar açacağım. Benzema geldi. 25.000 GP veriyoruz tekrardan. Yine normal. Süle geldi. Tam bir kova. Çok yavaş.
Yine gelmedi. Hadi ya, bir Gerrard, bir Owen. İstiyoruz canavar. Bekliyoruz, gelin. Ya keşke toplu açabilme olsa. Direkt 1 milyon GP basarım. Gelen gelsin. Ama öyle de heyecanı kalmaz ya. Çünkü geleceğini biliyorsun zaten. Ne boş yaptım ha. Hadi Gerrard, hadi aslanım. Owen gelmese de olur. Yeter ki sen gel Gerrard. Çok istiyorum Gerrard'ı ya vallahi. İki top üst üste geldi ya efsane, şimdi vermez. Arkadaşlar hesapladım. 15 topta bir efsane düşmesi gerekiyor. İşte böyle hesap gücüm var. Yani şu an mesela kaç tane açtık bilmiyorum. 7-8 tane açtık. Yani efsane gelmesi yakın. 15-20 topta bir vermesi gerekiyor. Hesabını yaptım çünkü. Ama bu kutu hani 2 tane verdi, belki gelir ya, belli olmaz. 2 tane üst üste verince tabii belki vermeye de bilir. Belli olmaz yine arkadaşlar. Ama yine deneyeceğiz. Kutuyu bitirene kadar belki denerim derken 3. efsaneyi de bulduk. Hadi ya, bir Owen, bir Gerrard, hadi. Bekliyoruz. Patrick Vieira mı? Var zaten, var. Armut oyun var. Arkadaşlar bir de bana soracaksınız bu kadar GP nasıl kastın diye. Ben arkadaşlar normal oynuyorum, kasıyorum yani. Ama ben hiç harcamıyorum. Yani gelen box draw'lardan hiç harcamıyorum arkadaşlar. Emin olun. Yüzlerine bile bakmıyorum yani. Sadece efsaneler gelirse işte bu zamanlara harcıyorum. Başka hiç harcamıyorum. Yani o yüzden. Başka bir şey yok yani. Sırf bu yüzden. Yani yorumlarda göreceğim büyük ihtimal. Bu video tutabilir. Çünkü şu an gündemde bu top açılımı var. O yüzden hani sormayın hiç, ben cevaplayayım. Yani bu yüzden açmıyor. Bu yüzden birikiyor. Bütün open challenge'ları falan hepsini yapıyorum. Yani geçen seneden beri hiç harcamadım. Geçen senenin ortalarından beri hiç harcamadım. Böyle birikiyor. Ya büyük ihtimal 10 milyon GP yaparım arkadaşlar. Yaparsam da videosu gelir zaten. 10 milyon GP yaptım diye başlık çıkartırım. Bu arada hani ben konuşurken arada Bernardo Silva geldi, görmüşsünüzdür. O vardı galiba zaten bende. Bakalım, gümüş topların gelmesi iyi aslında. Şansımızı arttırıyor. Ama siyah gelmese güzel olur. Aynen böyle sarı gri takılalım. Birazcık gelmese de güzel olur arkadaşlar. Siyahlar sona doğru kalsın. Efsaneler bam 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 verir oradan. Aynen böyle böyle devam. Zaten büyük bir oyuncu için yer kalmayacak yuvamda. 200 oyunculuk yer vardı. Evet, bir efsane daha. Dördüncü efsane olması lazım. Hadi artık ver. Bir Owen, bir Gerrard. İkisinden birini istiyoruz. Hissettim. Inzaghi olamaz. O geldi. Del Piero mu bu? Abi ağzını kırarım. Yok. Hayır, Gerrard. Gerrard bu. Guardiola'ymış ya. Attım tutmadı lan.
Devam. Guardiola hiç aklımda yoktu ya. Doğru. Bir de o var. Guardiola arkadaşlar yavaş diye biliyorum. Çok yavaş. O yüzden oynatmıyorum. Ben yavaş oyuncularla oynamam abi. Yani oynamam. Kaleci dışında yavaş oyuncularla oynamam yani. İmkanı yok. Hız çok önemli. Bu oyunda hız ve fiziksel temas çok önemli. Asla oynamam. Yavaş oyuncuyla oynamam yani. Kusura bakmayın. Bir 15-20 dakikalık video olacağı benziyor arkadaşlar. Çıkaracağım çünkü ben o Owen ve Gerrard. İkisi de çıkacak abi. İkisi de çıkacak. Ramos geldi. Gelmesi iyiydi ya. Çıkacak abi. Umurumda değil. Çıkartana kadar açıyoruz. Çıkartana kadar. Evet. Boş yer kalmadı. Geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvan gibi oyuncu sildim. Geldim geri. Ya var ya, GP'mden anlarsınız zaten. Bir yani 200 binlik GP gitti ya. Bayağı sildim arkadaşlar. Yani sildim ya. Gitsin defolsun gitsinler. Takaslık olan oyuncuları da sildim. Takasa makasa ihtiyacım yok. Yani ya abi 20 tane 30 tane abartısız takaslık oyuncu var ya. Var ya bak siz şimdi ben bu videoyu durdurdum açtım, size kısa geliyor ama ben en az 15 dakika uğraştım onunla ya. Bir sürü oyuncu sildim abi, acımadım. Halen daha boş boş oyuncular veriyor. Ben bunları sileceğim. Pogba'yı hariç siyah topları silmiyorum. Geri kalan hepsini siliyorum. Efsanelerde sarı olanlar hariç. Niye dondun? Oğlum hadi lan, video uzun olacak. Bu var ya arkadaşlar, bu video çok keyifli. Bence arkanıza yaslanın izleyin abi. Baksana dolu dolu efsane veriyor. Al çayını izle şu videoyu ya. Kim geldi? Kim geldi? Evet, ağzını burnunu darma duman ettimin. Ya çe, bizi bir sal birader ya. Ya bizi bir hak etsen, bizi bir salsan ne güzel olacak ya. Ah be, bir daha verse. Çok güzel olmaz mıydı? Toni Kroos. Hadi ya, ver şu Owen'ı Gerrard'ı ya. Adamları alamadan gidecek valla. Çıkarana kadar açacağım oğlum. Çıkarana kadar. Çıkarana kadar. Çıkarana kadar açacağım. Bizim videonun başında kaç GP vardı? Neyse ben ona videoda bakarım. Çıkarana kadar açacağım oğlum. Şöyle bir arkadaşlar kontrol edelim kimler kalmış. 177 oyuncu kaldı ya. Kutuyu bitireceğiz. Abi baksana. Yani gitti, yok kalmadı ama sarı top çok ya. Gümüş de bayağı varmış. 18 top, şansımız çok az. Kutuyu sıfırlasam mı diye düşünüyorum şu an ama. Yani şu an var ya, öyle bir oran var ki arkadaşlar. Siyah top çıkma oranı yani şu an bakabiliyoruz mu ona?
Bir bakayım, bakabiliyorsak şu an yani. Hani var şu an siyah top çıkma olasılığı çok az arkadaşlar. Çok az. Yok, oranı göstermiyor. Çok az abi, çok çok. Kutuyu sıfırlasam mı diye düşünüyorum şu an. Abi geliyor ya. İnşallah gelir şu Gerrard. Allah'ım ne olur. Kaçıncı efsane bu, sayamadım. 6 oldu herhalde. Gerrard lütfen artık gel. Lütfen artık gel. Lütfen. Ya Cruyff ya Cruyff. Gidin, istemiyorum sizi ya. Ya kutuyu sıfırlasam mı? Olmaz. Sıfırlamayacağım. Bitirene kadar açarım gerekirse, sıfırlamayacağım arkadaşlar. Zaten üçer üçer veriyor, ne olacaksa olsun. Hadi hadi hadi. Bir siyah topta abi, efsaneler kaldı sadece zaten. Yanarsa bundan sonra sadece efsane için yanar. Sarı da bitti abi. Sarı top da neredeyse azalmış yani. Gümüş kaldı bir tek. Evet yani siyah top abi bitti. Efsaneler kaldı sadece. Kutuda bence. Siyah top olarak. Hadi bakalım, açmaya devam ediyoruz. Keseceğim yerler olur büyük ihtimal, o yüzden. Evet, yine bir efsane. Hadi artık ya Konami. Hadi artık ya. Ya ver şu Gerrard'ı birader, <laughs> kurtulalım ya. Hadi artık, bu kaçıncı top? Bence artık verdi. Bence verdi. Bu kim lan? Tanımadım hiç. Del Piero mu bu ya? Kim bu? Allah'ım, Beckenbauer'mış, hiç benzemiyordu lan. Vallahi adam bizde var, kaç aydır oynatıyoruz, hiç benzetemedim. Beckenbauer da geldi artık yani. Hani artık versem mi? Vermediğin adam kalmadı ya. Ya bütün oyuncuları verdin ya. Ağzını burnunu kırdım oyunu. Arkadaşlar çok zor lan, siyah top. Bitti lan, bitti. Hadi artık kutuyu bitireceğim. Bu video bitmez. Ben size diyeyim, bu video bitmez. Hiç kesmeyeceğim bu videoyu ya. Kesmek istemiyorum ya. Uzun video atalım, ne olacak anasını satayım. Top açılımı izlersiniz bence. Haydi bakalım, halen daha devam ediyoruz. Oh be, geldi sandım ya. Böyle olmaz, böyle olmaz. Hadi artık. Ver bize şu Gerrard'ı oyun. Hadi artık, bu kaçıncı efsane, artık ver. Hadi Gerrard artık, Allah'ım daha kim kaldı verecek. Sol ayak mı? Scholes sol ayak mı acaba? Gerrard sol ayak mı lan acaba? Lan bu kim? Abi vermiş olabilir ha. Ben bunu tanımıyorum çünkü. Kim bu?
Allah'ım herkesi verdi. Vermiyor Gerrard'ı. Aa, oyunun çirkefliğine bak. Vermiyor lan. Aa, ilk defa başıma geliyor ha bu. Ya normalde çıkartırdım hemen ben istediğim oyuncu. Bu ne olmuş la bu oyuna? Ama var ya bayağı efsane verdi ya. Bu oran bitti yani zaten. Oran moran kalmadı abi. Ver artık şu oyunumu ya. Sarılar bitiyor, gümüşler bitiyor. Bütün oyuncular bitiyor. Sadece 120 oyuncu kaldı. Yuvada yer var bayağı. 120 oyuncu yeter de artar bile. Bence verecek, çok az kaldı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Kaçıncı dakikada verecek? Şu an 12 dakika. 12. dakika. Videoyu hiç kesmeyeceğim. Hiç kesmeyeceğim. Bitti çünkü zaten. Ya verir artık herhalde abi. Bir tane daha geldi ve artık ver. Şu Gerrard artık ver ya. Hadi. Sonra daha Owen var. Onun için açacağız. Daha işimiz çok. Hadi. Kim bu? Bu sefer verdi büyük ihtimal ikisinden birini ama ben arkadaşlar suratlarını hiç bilmiyorum. Bu Gerrard herhalde ya. Abi hak et Gerrard. Bakıştı Scholes da olabilir. Gerrard oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi Gerrard. Çok iyi. Hadi Owen. Hadi Owen. Hadi Scholes. Hadi Owen, Scholes. İkisi de yok bende. Owens bir bakalım arkadaşlar. Bir kutuya bakalım. Son dakikalar artık yani vermesi. Iniesta gelmedi. Xabi Alonso gelmedi. Owen yok. Iniesta, Xabi Alonso, Owen. Abi Scholes yokmuş lan toplarda. Ben Scholes... Abi bu Gerrard'mış. Doğru doğru. Tamam. Gerrard'ı Scholes sanmışım. Tek Owen kaldı arkadaşlar. Hatta Iniesta'yı da almak için açarız. Bitti zaten toplar. Iniesta ve Owen için bütün efsaneler açabiliriz. Anlaş dedim. Hadi artık oyun. Bu yüzyılın o top açılımı. Yüzyılın. Hadi artık. Hadi kaç milyon GP gitti lan. Vallahi billahi hadi ya. Vermiyor. Devam. Devam. Vermedi. Tamam az kaldı abi. Veriyor artık, veriyor. 100 top kaldı. Vermesi lazım. Bir efsane daha. Ucundan vermen lazım. Çok az. 3 tane sadece siyah top. Sadece 3 siyah top kaldı. Ya 9 taneymiş lan. 3 tane efsane kaldı. Hadi artık. Oyun hadi. Çöktü lan, oyun çöktü. Bütün topları bitirdik. Kutuyu bitirdik. Hadi artık. Utanmaz oyun hadi. Vermedi, yine vermedi. Devam. Devam ulan. Devam. Bitireceğiz. Bu kutu bitecek. Belli, bu kutu bitecek arkadaşlar. Devam.
Evet geldi. Iniesta, Owen, Xabi Alonso. Üçünden biri. Tanırım bunu, tanırım. Iniesta gelirse tanırım. Kısa boylu değil. Kısa boylu değil. Xabi Alonso mu lan bu? Iniesta, Allah cezanı vermesin ya. Iniesta geldi. Tamam. Ya Xabi Alonso ya Owen. İki tane kaldı. İki tane kaldı. Çok zor. 30 topta bir verir artık herhalde. Devam. Hızlı hızlı açmam lazım. Belki keserim arkadaşlar. Devam. Hala vermiyor. Hala vermiyor. Devam. Evet. Şununla birlikte 9 top olacak. Aha verdi. Efsane verdi. Efsane verdi. Artık 10 topta bir veriyor. Hadi artık oğlum. Hadi. Gerrard gelsin. Ay Owen gelsin ya. Xabi Alonso vermez herhalde. Kim la bu? Owen. Sarı saçından tanırım. Allah belanı vermesin. Oğlum yeter, rezil olup duruyoruz lan. Owen sarışın değil miydi oğlum? Devam. Kurudum kurudum. Hadi artık. Owen'ı da ver ya. Bir tane zaten efsane kaldı. Bitti, verecek arkadaşlar. Efsane ekranına bakar. Bitti, verecek. Verecek, başka açıklaması. Bu benim en uzun videom. En uzun videom arkadaşlar. En uzun videom. Çok güzel. Harika bir top açılımı. Hiç sıkıcı değildi. Hiç. Hiç sıkıcı değildi abi. Kimse bu top açılımına sıkıcıydı demesin. Yağ gibi aktı video. Yağ gibi aktı. Devam. Hadi donma. Donma sırası değil. Daha işimiz çok. Hadi. Durdursam mı? Devam. Anlaş. Hadi bakalım. Sadece bir efsane kaldı. Bir efsane, 7 siyah top. 6 tane siyah top kaldı. Bir efsane kaldı. 66 top. 63 oldu. Hadi. Vermiyor. Abi çok zor. Abi çok zor. Bitiyor, kutu bitti. Ver artık şunu. Lan ver şunu. Owen'ı ne vermedi be. Ulan bitirdim, GP'lerimi bitirdim. Ver artık. Owen'ı verdi be. Owen'ı verdi. Evet arkadaşlar, ortada görüyorsunuz. Goretzka'nın yanına verdi. Mal oyun. Mal. Efsane ekranını yaksana. Goretzka'yı yanına versene Owen'ın. Beyinsiz işte. Evet arkadaşlar. Fullleyelim gelin. Zaten video uzun oldu. Gelin bir de fullleyelim onları. Allah'ım çok iyi oldu. Takımım. Oyuncular. Zaten imzalama tarihine göre. Gelin Owen 41 seviye. Bir 100 bin, bir 40 bin vereceğim.
Şunlar fuller diye düşünüyorum. Emin değilim. Emin değilim. 40 oldu. Kitleyelim. Bir antrenman daha 95 olacak zaten. İn abi en aşağı. İn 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 in. Bir tane 12.000 yeterli. Evet, yeterliymiş. 95 oldu. Güzel. Owen'la işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar, Xabi Alonso. Onu fulllemeyelim. Biz önce Gerrard'ı fullleyelim ve bitirelim. Ben onları başka kendim fulllerim arkadaşlar. Gerrard 31 seviye. Kral kral. Rakamını da tutturmuş. 31 seviyelik bir makina. 100.000 yeter buna diye düşünüyorum. Gerrard'a 100.000 yeter herhalde, anasını satayım. Ne bu? Gerrard 28 kral. Abi sen kralsın. Evet, 40.000 veremem. Çok olur. 3 tane, 4 tane, 5 tane verelim. 4 tane verdik. Ve Gerrard'ı da fullledik arkadaşlar ve ya bu mükemmel top açılımı hatırına. Bak kolay kolay istemem. Videolarıma bakın, bir kere bile istememişimdir. Bu videoya like atın abi. Bu videoya like atın. Çok güzel bir video. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.